Nilüfer Sürmez, Esra Erol'un konukları arasındaydı. Eski sevgilisi tarafından defalarca şiddete ve şantaja maruz kaldığını iddia ediyordu. Elektronik kelepçeyle uzaklaştırma verilen o kişi canlı yayına geldi. Hakkındaki ithamları reddetti ve üstelik anlattıklarıyla da karşı suçlamaya geçti.
Ben hayattayken, nefes alıyorken kıymetim bilinsin.
Bir tarafta tehdit, şantaj, şiddet mağduru genç bir kadın,
Bir program indirmiş, oradan beni takip ediyor. Ben huzur içinde öyle tabut üstünde kıymet bilinmesi istemiyorum.
diğer yanda elektronik kelepçeyle uzaklaştırılan saplantılı eski sevgili.
Birkaç kere telefonuna cevap vermedim diye çalıştım. Hastaneyi de bastı. Bakın dedim, kelepçesini kopartmış.
Fotoğrafını sana atıyor.
Hı hı.
Sana yaklaştığımda anlamayacaksın.
Evet.
Esra Erol'un kapısını çalan isim Nilüfer Sürmez'di. Genç kadın eski sevgilisi Ahmet Aytaç Avcu'nun hem fiziksel hem de psikolojik şiddetine maruz kaldığını iddia ediyordu.
Sen bu ilişkiyi bitirdim dediğinde ilk başta hastaneye gelerek sana şiddet uyguluyor.
Evet. Yerde sürüklüyor, çantamı kopartıyor. O esnada zaten hemen ben gittim, şikayetçi oldum.
Üstelik saplantılı eski sevgili uzaklaştırma kararına rağmen genç kadına kabusu yaşatıyordu.
Israrlı takip eden, e, benim özel hayatım ve mahremiyetimi tüm çevreme, aileme ve yakınlarıma e, görüntülerle, mesajlarla e, sunan bu kişiyle ilgili defalarca hem uzaklaştırma kararları alınmış hem de e, karşı tarafa bir elektronik kelepçe e, takılmış. Nilüfer, yaşam e, hakkım var. En iyi şekilde insanca yaşamak istiyorum. Başlamış olduğum bitirme e, ilişkiyi de bitirme hakkım var ama bu hakkı bana Ahmet Aytaç Avcı vermiyor dedi.
İddiaların odağındaki isim canlı yayındaydı.
Ben seni ne zaman ölümden tehdit ettim?
Attığım maillerle, mesajlarla, ses kayıtlarıyla bende hepsi var.
Bak beni ölümden tehdit eden, bak bak beni Nilüfer, beni ölümden tehdit eden sensin.
Suçlamaları reddeden saplantılı eski sevgilinin de iddiası vardı.
Bir fotoğraf var sevgili seyirciler. Fotoğrafta Nilüfer Hanım kefenlenmiş gibi yatıyor.
Niye yaptık biliyor musunuz Esra Hanım? Ondan kurtulmak için. Belki beni ölmüş olarak görür, benim peşimi rahat bırakır diye. Çare, çare, çare.
Bu şekilde yaptıkları zaman benim durmayıp da her ne olursa olsun benim oraya gideceğimden eminlerdi, eminlerdi.
Hı hı.
Bu şekilde beni tuzağa düşürüp öldürmeye çalışacaklardı.
Yıl iki bin yirmi beş, bir kadının böyle bir şeye ihtiyaç duyuyor olması bile gerçekten ayıplanacak bir şey.
Son sözü ise yine Esra Erol söyledi.
Sen yani eski birlikte olduğum adamlar
Ahmet Bey, mevzu nerede başlayıp bitiyor biliyor musunuz? Birinin sizi istemediğini söylediği zaman orada durmayın. Çekip gidin. Ve o kişiye birlikte olmak için yalvarmayın.
ya istemiyorum. Esra Hanım bak sorun zaten burada, ben istemiyorum.
İstemiyorsanız, beyefendi hiç istemiyormuş gibi davranmıyorsunuz.
Bakın ben eylem yapmadım ya bakın.